Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mexc borsasındaki airdroplar hakkında biraz bilgi vereceğim. Videoyu geçmeden önce de sevgili dostlar, eğer mexc borsasında bir hesabınız yoksa videonun açıklama kısmında ömür boyu faydalanabileceğiniz, komisyonlarından, komisyonlardan yüzde yirmi tasarruf edebileceğiniz bir link bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Sizden kesilen komisyonlar yüzde yirmi daha az kesilmeye başlayacak. Şimdi etkinliklerden şu sayfaya geldiğiniz zaman önünüzde çeşit çeşit e, etkinlikler var. Airdrop etkinlikleri. Mesela launchpool var. Geçen e, launchpool vardı. E, ilk defa launchpool geldi M E X C'ye. Kickstarter zaten her gün gelen e, bir olay. Onları da anlatacağız. Airdrop dediğimizde girdiğiniz zaman şöyle bir sayfa sizi karşılıyor. Buralarda da vadeli işlem yapan arkadaşlar için mesela bakın ne diyormuş. otuz sekiz bin dolar ve elli bin dolar vadeli işlem bonus kazanıyormuşsunuz. Ne yapmanız lazımmış mesela? Clay yatırın, alım satım yapın. Mesela örnek vereyim. İçine girip bir okuyalım. Ön koşullu görevler diyor ki yedi yüz elli bin Clay veya yüz dolar yatırın diyor. Bu ön koşul buymuş. Tamam, mesela yüz dolar yatırdık diyelim. Ödül kazanmak için spot veya vade işlem yapın. Neymiş? Spot alım satım ödülü. Clay U S D spot işlem çiftinde alım satım yapın diyor. Ve yüz dolar işlem hacmine ulaşın. Sadece yüz dolarlık bir işlem hacmi istiyor. Ödüller ilk bin kullanıcıya göre sınırlıdır ve ilk gelene hizmet esasına göre dağıtılacaktır. Abi çekiliş olmayacak. İlk bin kullanıcıya göre olacak. Bunu o zaman e, takip etmek lazım. Ne zaman başlamış? Bugün saat öğlen birde başlamış. Aradan mesela kaç saat? yedi saat falan geçmiş. yedi saatte belki bitmiş olabilir. Vade işlem ödülleri ne diyor? Vade işlem yapın diyor. beş yüz dolar işlem hacmine ulaşın diyor. Ödüller ilk bin kullanıcıya sınırlı ve ilk gelen hizmet esasına göre dağıtılacaktır. Anlaşıldı. İlk e, bin yapan arkadaşlar için bunlar e, geçerliymiş. Aşağıda başka ne diyor? Ha, bunlar da e, kullanıcı davet ödülü. Tamam. Mesela bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Etkinlikler bölümünden airdrop dediğiniz zaman e, dünya kadar airdrop etkinlikleri var. Bakın. Sürekli her bir coin'in böyle etkinlikleri var. Onları kazanabilirsiniz. Bugün size anlatacaklarım benim Kickstarter sevgili arkadaşlar. Bakın Kickstarter'da yarın altı tane e, airdrop var. Neden Kickstarter anlatacağım onu da söyleyeyim. Çünkü eskisin, eskiden arkadaşlar sizin e, beş yüz tane M X token tutmanızı istiyordu. Daha önceden bin tane tutmanızı istiyordu. Bunlar e, biraz ücret mukabilinde yüksek rakamlardı. Ama şimdi e, bu yirmi beş M X'e kadar düşürüldü.
E, onun, onun güncelleme videosunu ben zaten size çekmiştim. yirmi beş M X'e kadar düştüğü için de kabaca seksen doksan dolara sevgili arkadaşlar sizler burada, e, bu airdrop'tan faydalanabiliyorsunuz. Ama biraz paranız varsa minimum yüz iki yüz M X yapabilirsiniz arkadaşlar. E, hesabınızın büyütme hızını çok daha iyi seviyede yapabilirsiniz. yirmi beş M X biraz az kalır. E, burada yirmi beş M X arkadaşlar dünya kadar para kazanırsınız dersem yalan olur. Çok bir şey kazanamazsınız. Ha, yüz iki yüz M X'e de çok dünya kadar bir şey kazanamazsınız ama onlar, onların getireceğiyle arkadaşlar tekrar E-, M X token biriktirmeye devam ederseniz, e, çok daha hızlı bir şekilde iyi, e, seviyelerde para kazanabileceğiniz seviyeye ulaşabilirsiniz. Ha dersiniz ki benim param var, hiç uğraşmayayım, ben tutayım yirmi otuz bin tane M X alayım dersiniz de çok güzel paralar kazanırsınız. Bakın yarın mesela ne kadarmış? Sadece U S D ödülüne bakalım. elli, yüz, yüz elli, yüz yetmiş bin dolar arkadaşlar. Bunu kurla çarparsanız güncel kurla kabaca altı milyon liraya yaklaşık bir airdrop'tan bahsediyoruz. altı milyon T L'nin dağıtılmasından bahsediyoruz. Yanında da başka ne varmış sevgili arkadaşlar? Mesela token verecekler. Big Jim, C C'li ve D V A diye yanında da üç tane token veriyorlar. Bunlar ne işe yarıyor? Listelendiği zaman iyi seviyelere çıkarsa satıyorsunuz ya da M X'e dönüştürebiliyorsunuz vesaire. Hani, e, günlük olarak, e, getirisi güzel olduğu için bunları paylaşıyorum. E, bu bir arkadaşlar pasif gelirdir. Bir nakit akışı yaratırsınız kendinize. Dediğimiz gibi eskiden bunlar, e, için y-, e, beş yüz M X, bin M X gerekliydi. Ama şimdi sadece, e, yirmi beş M X, minimum yirmi beş M X, e, yetiyor. Ama bana sorarsanız dediğimiz gibi arkadaşlar yüz yüz elli M X, yani kabaca şöyle üç yüz beş yüz dolar ayırabilirsiniz. üç yüz beş yüz doları çok da güzel bir şekilde, e, sonra hesabınızı büyütme hızınız da iyi olur. Bu M X'lerle başka ne yapılabilir arkadaşlar? Bakın etkinliklerden launchpool bölümüne gelirsiniz. Launchpool bölümünde, e, tamamlanan etkinliklerden X'ler vardı gördüğünüz gibi. E, toplam airdrop iki yüz kırk bin tane X'ler dağıtıldı. Yeni kullanıcı havuzundan dört yüz bin X'ler vardı. Ve X'lerin kendi havuzu vardı arkadaşlar. Buraya istediğiniz şekilde, e, katılabiliyordunuz. E, e, M X tokenlerle sadece, e, Kickstarter kazanmazsanız aynı zamanda M X havuzundan da launch pool'ları, e, kazanırsınız gelen coin'leri. Şu anda arkadaşlar başka M X'in, e, faydası olan iki tane çok, yani en büyük iki tane etkinlik Launchpool ve Kickstarter. Yani üçüncü olarak şu an bir şey var mı? Yok. Ha, yeni bir şey daha getirdiler. M X'e, e, M X token tuttunuz diye bir pasif gelir, onu da anlatırız. Ama şu an için arkadaşlar iki tane. Zaten iki tanesi fazlasıyla yeterli. Üçüncü, dördüncü yaparlar mı onu da bilmiyorum. Ama dediğimiz gibi hem Launchpool hem Kickstarter gayet yeterli oluyor. Dediğimiz gibi airdrop arkadaşlar bunlar da vade işlemlerle ilgili. Hesap yatırırsınız ya da spot'tan alım satım yaparsınız. Onları öyle kazanabilirsiniz.
Etkinlik takvim bölümünden de arkadaşlar burada e, bakabilirsiniz ne varmış. Mesela bugün için bunlar varmış. Yarın ne varmış bakalım. Vade işlem e, elli bin dolar bonus veriyorlarmış. Vade işlem e, yaparsanız elli bin dolar bonus varmış. E, davet ödülü varmış. Yeni yıl şans çekilişi varmış arkadaşlar. beş yüz bin dolar toplam ödül havuzu varmış. Bunu daha fazla göster diyerek okuyabilirsiniz. Böyle ayın on altısında, on yedisinde sürekli bir etkinlikler var. Bunları buradan takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım size faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Bu tarz e, etkinliklerden ve fırsatlardan haberdar olmak için beni takip edebilir. E, videoda bir like atabilirsiniz. Dediğim gibi mexc borsasında bir hesabınız yoksa da videonun açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız sevgili arkadaşlar, sizden her borsa zaten bir komisyon kesiyor. Bu kestiği komisyon nereye giderseniz gidin zaten onun komisyonu ödeyeceksiniz arkadaşlar. Ama yüzde yirmi daha az ödemiş oluyorsunuz e, verdiğim linkten. Onu söyleyelim. Başka anlatacağım bir şey kalmadı. Aklınıza bir şeyler takılırsa e, videonun yorumlar bölümünden yazabilirsiniz ve elimden geldiğince destek olurum oradan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.